Biraz gevşetebilir Kıvanç.
Buradan aşağıya doğru şişme verdi.
Bornova Mikrobölgeleme Projesi'ni aslında bir bütün olarak düşünmemiz gerekiyor. Projeye sadece bir zemin etüt projesi gibi değil de çok farklı disiplinlerin de yer aldığı bir proje olarak tanımlamamız gerekiyor. Bu kapsamda jeolojik ve jeofizik çalışmalar, yer yer tıbbi jeoloji, hidrojeoloji, tektonik alanında yapılan çalışmalar, paleosismolojik çalışmalar, onun dışında dinamik analizler ve son aşamada tüm bu kapsamda elde edilen verilerin haritalanması ve en sonunda Bornova bölgesinde yapılan tüm çalışmalardan elde edilen veriler sonucunda Bornova'ya ait zemin yapısının üç boyutlu olarak modellenmesi aslında hedeflenmişti. Bu kapsamda laboratuvara gelen numuneler için toplamda bin üç yüz yetmiş beş adet sondaj kuyusu açıldı ve Egeşehir Laboratuvar bu süre zarfında zemin mekaniği kapsamında yaklaşık yirmi bin, kaya mekaniği kapsamında da yaklaşık on iki bin adet deney yaptı. Yaklaşık üç yıllık bir süre içerisinde Bornova Mikrobölgeleme Projesi kapsamında yirmi kişilik bir ekiple e, toplamda e, zemin ve kaya mekaniği kapsamında otuz iki bin adet deney tamamlanmış ve raporlanmış oldu. Elde edilen verilerle birlikte kent planlamasına doğrudan veri sağlayacak bir takım haritalar da oluşturuldu aynı zamanda. Yani bölgenin sıvılaşma potansiyelini anlatan haritalar, zemin büyütmesine ait haritalar, yer ivmesi kayıtlarıyla birlikte oluşturulan haritalar, bunlar direkt afet ve risk yönetimine ve kent planlamasına doğrudan veri olarak aktarılan kaynaklar olarak bilimsel olarak yapılmış oldu. Bornova Mikrobölgeleme Projesi'nden sonra durmaksızın diğer ilçelerde projeler, imar planının esas mikrobölgeleme projeleri devam edecektir. Sıradaki projemiz de Karşıyaka ilçesi olarak belirlendi. Yine aynı işlemler ve çoklu disiplinler yaklaşımlarıyla bilimsel çalışmalarımız devam edecek.